Anneannem sana az çektirmedi değil mi küçükken? Deniz Deniz neler yaptı sana neler. O bahçeli ev vardı ya senin.
Anneanne ben beş yaşındayım. O otuz yaşındaydı o zaman.
Ya yok o kadar canım.
Hadi yirmi beş olsun.
O kadar da yok.
Hadi yirmi olsun. <laughs> Diyordun ki <laughs>
Onu sen yorumda da yazmışsın. otuz yaş fark mı var aramızda? Aşk olsun ya.
ya hemen hemen. Şimdi sen gençleştin biraz. Anneanne kendi estetik yaptırdı biliyor musun?
Anneanne ben metroseksüelim.
Ben ne yapayım?
Anneanne bana diyordu ki sen namaz kılarken sırtına çık onun diyordu.
Öyle öyle yaptılar, öyle.
Hatırlıyorsun değil mi? Ben olmaz diyordum, olur mu öyle şey diyordum.
Ha, tamam.
Alıyordu beni kucağına, senin sırtına koyuyordu.
Tamam.
Ve sen bana kızıyordun. Seninle husumetimiz o zamandan ama azmettirici.
İşte. Deniz.
Tamam, çok şükür olsun.
Ama Peygamber Efendimiz nur var dermiş biliyor musun? Namaz kılanın üstüne çocuklar çıkarsa nurdur onlar diyormuş.
Olsun olsun. Annem bana.
<laughs> Deniz nur olduğu için. <laughs> Nur yüzlü bir çocuk olduğu için.
Evet anneanne.
Bana bakın.
Efendim.
Bunu almam sizden bunu.
Neden?
Bak kar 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 kar.
O senin, senin. Anneanne. Bugün bana diyor ki bir projesi varmış seninle ilgili.
Öyle öyle.
Yamaç paraşütü yaptıralım anneanneme diyor.
Anneanne ben şimdi kendim yamaç paraşütü yapıyorum, tamam mı?
Geçen düştü.
Düşmedim canım, o yumuşak iniş, şey, ser, sert inişti o.
<laughs> Bayağı sert olmuş. Anneanne yuvar teker düştü.
Ya bu sporun
Olsun.
Bir de bir de seni bindirecekmiş.
doğasında var.
Pekala sıra.
İkimiz uçarız anneanne senle. Ben seni önüme alırım.
Öyle.
Bir uçarız.
Öyle öyle öyle.
Burada uçmak dere var biliyor musun?
Öyle.
Ha, oradan bir tepeden bir uçarız seninle. Deniz, manzara falan süper havada. Çok adrenalin dolu böyle.
Aa, bana sataşma ama Allah belanı vereceğim sana.
Aa öyle deme ama anneanne.
Ben babama, ben
Niye bana derken gülüyorsun?
Ben, ben sevilen torunum anne, sen beni seviyorsun.
babama ben. Benden bana, bana gele bana.
Yok anneanne, asıl nefret o her şeyin azmettiricisi.
E ne geliyorsun buraya be ya?
Bir şey demedim ya.
Ne arıyorsun be?
Ben bir şey yapmadım.
Ne yapacaksın gelsin be?
Anneanne benim yapmadığımı görüyorsun.
E kalksana git de nereye gidersen git.
Ya iki elim de burada nasıl ya, çorabını ben mi çekiyorum? Bak elim burada.
Yeter oldu ya.
E ona söyle, koskoca altmış yaşında adam.
Anneanne bak öbür eliyle çekiyor. Bir eliyle telefonla video çekiyor, bir eliyle yapıyor.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Vallahi Bayram abi yapıyor.
Ama yapmayın.
Ay ya anneannemin sesi bir yükseliyor, annem hemen geliyor.
Anne. Anne kim geldi? He?
Aa,
Torunların mı geldi?
evet.
Ben artık gideceğim diye bana kızmadın herhalde.
Yapmazsın. Nereye gideceğim ben be ya?
Ben ben.
Kalk git anana yalvarına git de git.
Gideceğim zaten.
Gel annem bana.
Geldim mi annem? Çocuklar bu kadar yeter mi?
Bak. Gel annem bana.
Yetmez. <laughs> Kendimizi aşağılatmaya doymuyor.
Anne, sana bak tatlı getirdim.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Kalkın karşıda be ya.
Ben yapmıyorum anneanne.
Karşı p***. Hepsi p***, hep prensesler.
Anne, a, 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 anne, tamam anne.
Öyle şey tamam.
Al canım sen.
Hakikaten almam adam.
Aa,
Nereye bakıyorsun ben?
Sana. Sana bakıyorum.
anne.
Nereye bakacağım?
Gel canım bunları giydireyim ben sana. Ver bana bir tane.
Yazıklar olsun Allah belanı.
Ay çok özür dilerim anneanne. Anla, anladı ya.
Bunlar da ben alırım kendim.
Tamam hadi çocuklar lütfen. Herkes evine.
Bırak bırak.
Bak
Tamam.
Ben bıktırmadım ben.
yazıklar olsun dedi bana, incitti beni. Doğru.
Hadi ben gideceğim. Siz de gidelim.
Hadi.
Hadi.
Beni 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 de gelelim.
Götürelim.
Yapma yapma be.
Çekil oradan ya.
E benim de elimi tut, ne var ya?
Kaç oradan be.
Bunlar nereden koca koca.
Bak ben gidiyorum.
Git.
Gidecekse gitsin artık. Bir saattir özleyeceğim mi beni, özleyeceğim mi beni?
Özleyeceğim dersen içim rahat gidecek. Gidip de dönmemek var anneanne.
Söyle. Doğru diyor.
Ha öyle.
Bak.
Ay. Ama ben bunları gidemem. Vallahi billahi gidemem.
İyi tamam.
Yazık beni beni.
Anneanne.
Sak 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 sak. Ben yapmam bunlara ben.
Anneanne.
Muhatap olmuyor şu an seninle.
Farkındayım.
Ağzına sıçacağım senin. İçine sıçacağım köpeğe.
Boş ver anneanne.
Baksana be bak.
Muhatap olma sen.
Ateş gele. Ay buradan gidem evimden.
O ne be?
Artık evime gelemem artık.
Yat uyu anneanne sen istersen.
Ah.